Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Bursa, Konya, Kayseri ve Tekirdağ'da günlük vaka düşüşlerinin devam ettiğini belirterek bu durum hastane ve yoğun bakım yüklerine de yansıyor. Önümüzdeki günlerde vefat sayılarına da etkisini görmeyi bekliyoruz ifadelerini kullandı. Öte yandan Türkiye'de son 24 saatte 196.110 Kovid-19 testi yapıldı. 19.103 kişinin testi pozitif çıktı. 254 kişi hayatını kaybetti. Bakan Koca Twitter'dan yaptığı paylaşımda Bursa, Konya, Kayseri ve Tekirdağ valileri, il sağlık müdürleri ve halk sağlığı başkanları ile yaptıkları çevrim içi toplantıda bu illerdeki salgının seyrini gözden geçirdiklerini belirtti. Toplantıda 4 ildeki tedbirleri de ele aldıklarını belirten Koca, günlük vaka sayıları düşmeye devam ediyor. Kısıtlama ve tedbirlere uyum netice veriyor. Mücadeleye ısrarla devam edelim değerlendirmesini yaptı. Koca bu illerdeki günlük vaka düşüşlerinin hastane ve yoğun bakım yüklerine yansıdığına işaret ederek önümüzdeki günlerde vefat sayılarına da etkisini görmeyi bekliyoruz. Filyasyon ekiplerimiz temaslı taramasını kesintisiz olarak sürdürüyor ifadelerini kullandı. Bakan Koca'nın şehirlerimizde pandemi ve tedbirler başlığıyla 4 ildeki son durumu paylaştığı veriler şöyle. Bursa. Bursa'da günlük vaka sayısında son bir hafta içinde %50 düşüş oldu. Yatak doluluk oranı %55, yoğun bakım doluluk oranı %73. Kayseri. Kayseri'de vaka düşüşü %35, yatak doluluğu %58, yoğun bakım doluluğu %67. Konya. Konya'da vaka düşüşü %50, yatak doluluğu %52, yoğun bakım doluluğu %66. Tekirdağ. Tekirdağ'da vaka düşüşü %60, yatak doluluğu %43, yoğun bakım doluluğu %59. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, el birliğiyle mücadele, tedbirlere sıkı uyulmasının yanı sıra ilave yerel tedbirlerin hızlı ve zamanında devreye girmesiyle sonuç almanın daha kolay olduğuna işaret ederek ara vermeden mücadeleye devam, birlikte kazanacağız ifadesine yer verdi.